Hayırlı günler arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sevinçliyiz. Üç gündür üzüntülüydük. Herkesten dua istedik. Herkesten yardım istedik. Allah razı olsun. Ee, bütün köylü seferber oldu. Jandarma ekipleri. Allah herkesten Allah razı olsun. Milletvekilimizden, Özkan Yalım'dan, herkesten Allah razı olsun. Bütün bize yardım edenlerden. Neden derseniz bu gördüğünüz yaramazlar var ya burada bakın. Şu cadı yaramazlar. İnekler yani. Çocuklar değil. Çocuklar da oynuyorlar ineğine. Çalıver boynuzunu çalıver size bak çekilin şöyle. Ahmet Yusuf abi sen şuraya geç bakayım bir. Bizim şu yaramazlar var ya böyle yedi tane bak bir, iki, üç, bu dört, beş, altı, yedi. Bu yedi tanesi tam üç gündür kayıptı. Evin yanından bir kaçtılar, daha bir daha bulunmadılar. Herkes seferber oldu aramak için. Üç gündür geceli gündüzlü bunlar aranıyor. Bakın şöyle. Kayıplar bulundu sonunda. Allah'ıma şükür. Gözlerimiz aydın. Herkesten de tekrar tekrar Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum herkese. Kayıplarımız bulundu. Yeni getirdik, bağladık. Gelinim sağdı. Üç gündür sütleri akmış sürekli. Yayılmışlar, yayla yayla gezmişler. Biz de zannettik. Kızım o çocuğu inek çalını veri, çarpı veri. Biz de zannettik ki bir kötü birinin eline geçti. Herhalde kasaba gitti inekler diye düşünmüştük. Helal malmış. Çok şükür elhamdülillah geri döndü. Şunlar evde kaldı. Bunlar evin yanında kalmış. Bunlar küçükler. Evin yanında kalmış. Büyüklerin hepsi isyanda. Yani kaçmışlar. Kaçak kızlar bunlar. Kaçak kızlar. Kızdık size biz. Çok çekiştik size. Niye gidiyorsunuz siz? Evi bilmiyorsunuz mu? He? Pek de tatlılar maşallah arkadaşlarım. Şunlara bakın bir. Hiç kıyılacak gibi mi bunlar? Maşallah subhanallah. Bu düvelerin ikisi gebe. Şu ineklerin de ikisi gebe. Öbür ikisi de sağılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın nasıl güzeller maşallah subhanallah. Allah nazardan korusun gari bunları. Şunlara bakın. Şimdi kilitlesi sistemine bağlılar şimdi. Biraz sonra çözülecekler. Oğlumun inekleri. Ha bak buzağı da süt içiyor. Ay ben onun, onun süt içtiğini çekeyim bir gör, göstereyim bir. Çocuklar da inekleri seviyorlar arkadaşlar. Bağırış, çığırış. Bakın tavuğa bakın. Küçük tavuk. Süs tavuğu. Bu süs tavuğu. Buzağa bakın. Gelinin buzağıya süt içiriyor.
Ya dur çocuğu bırak gari.
Figen tut içsin be. Bak bak nasıl süt içiyor.
Pipisi.
Pipisi, pipisi denilmez. <laughs> Bak annen süt içiriyor gördün mü? Buzağı süt emiyor. Ben yakına gelen de yakından çekeyim görecek Figen.
Şöyle çocukları. Çocuklar da sevincine böyle ineklerle oynuyorlar bakın. Bunlar da burada.
Pipi.
Bunlar da burada oynuyorlar böyle ineklerle.
Foto.
Mehmet Han, inekleriniz bulundu, sevinçli mi oğlum? Kaç günlerdir üzüntülüydük değil mi? Üç gündür uyku şeyi görmedik. Herkes yardımlaştık. Herkesten jandarma ekipleri bütün çevre köyleri anons etti. Bizim burası Uşak, Banaz, Paşacık Köyü arkadaşlar. Paşacık Köyü'nden Çiftlik Köyü'ne gitmişler. Çiftlik Köyü'nün ilerisinde mi nerede o, o civarda bir yerde şey varmış. Kaç oğlum çarpacak şantiye varmış. Feyza onu beri getirme. Bunlar süsüyor. Şantiyenin oraya gitmişler. Tabii ormanlık arazi, bizim bu araziler sık orman. Ormanın içinde görünmüyor. Drone'larla falan arandı kaç gün. Arabalarla, kaç tane arabayla, insanlarla her gün arandı yani. Geceli gündüzlü arandı bunlar. Bu yaramazlar.
Bey.
Karınlarına bakın nasıl doymuş karınları.
Ya.
Maşallah.
Ya.
Bakalım buzağının emdiğini göreceğiz. Gelin. Gelin çocuklar, buzağının emdiğini götüreyim. Şimdi şey ahıra öbür kapıdan gireceğiz.
Su çok ne?
He. Süt çok mu lan? Aha, iki tane inek sardık. Burada da süt bidonu. Sardık şimdi ineğimizi. Aha, süt makinesi de burada. Süt makinesi de burada. Bakın bizim yaramazlara. Tamam. Geliyor. Süt bitiyor diyor gelin bir. Onu bir çekeyim ben. <laughs> Bitirdik mi yaramaz sütü? Hemen çabuk bitirmişsin ya.
Gelesiye bir.
Ha, lan çabuk bitirmişsin sen yaramaz.
Anne bakacağız.
Yaramaz buzağı.
Özlem üstü daha üç gündür içemem.
Oh. Evet yazık. Anneleri olmayınca üç gündür süt içemedi. Şuna bak. Kuzum benim.
Haydi.
Heh, heh, bitirdi galiba. Bitirdi ablası bitirdi. Bak hala daha işleyen diye. Şunu. Hala daha işleyen diye şey yapıyor. Uğraşıyor. Bitti bitti. Ha, var mı daha? Azıcık daha var. Az daha var. Bitirsin.
Boşluk emzirle.
Çocukların bizim sevincimize diyecek yok arkadaşlarım.
Boşluk emzir, boşluk.
Ben de sevincimi sizinle paylaşmak istedim. Çünkü kaç günlerdir üzüntülüyüz. Gerçekten ne uyku, ne yeme, içme hiçbir şeyin tadı olmadı. Biz bu yaramazları kaybettik diye. Çünkü birçok para, bir tanesi otuz kırk milyar bu ineklerin. Şuna bakın. Şu küçükler etmez o kadar ama büyükler eder yani. Maşallah. Bunlar daha inek adayı. Bunlar düve deriyoruz biz burada. Şunlar buzağı. O da buzağı. O küçük buzağı. Erkek. Bunlar hepsi dişi. Dişi buzağı. Geleceğin inekleri olacak bunlar inşallah Allah nasip ederse. İşte kayıp olan bunlardı arkadaşlarım. Bak şu ikisi. Ya bu taraftaki olanlar. Şunlar. iki, dört, altı, yedi tane. Bu yedisi çıkıp gitmiş kaybolmuş. Kimseye Allah kayıp vermesin arkadaşlarım. Gerçekten zor bir şey. Bakın size bizim buraları göstereyim ben araziyi, gelinimin ev şeylerini, adı ne, bahçesini falan göstereyim.
Ahmet Han gel. Dinlen şimdi oğlum.
Bizim buralar böyle hep ağaçlık, arazi. Böyle orman. Ormana bir kere daldı mı bir daha bulabilir. Aşk olsun. Bakın. Her yer orman böyle. Evin her tarafı orman. Şöyle size gezdireyim, şöyle göstereyim. Ceviz ağaçlarından da görünmüyor. Bakın. Bu tarafı da gene çam ve meşe ormanı. Şu meşeliye bir çıkmış. Burası zaten oğlumun tarlası burası. Şu ekili arazi oğlumun tarlası. Hayvan yiyeceği ekili. Yulaf.
Şu çalılıklara bir kere bir girmişler, oradan ormanın içine daldıkları anda asla bulunmadı. O kadar kişi aramasına rağmen, bilmiyorum herhalde otuz kırk kişi aradı herhalde. Jandarma ekipler aradı. Bütün çevre köylere anons verdiler, muhtarlara duyurdular. En sonunda bulundu artık, şükürler olsun. Şöyle hep buralar böyle ormanlık arazi. Ben size de önceden de göstermiştim. Bakın. Tamamen orman, her taraf orman. Ormana bir daldılar mı tabii ki görünmüyor. Yakınından bile geçsen bulunmuyor yani. Bu da gelinimin bahçesi. Bahçe yapmış gelinim. Bakın şöyle kabakları dökmüş. Burada da bir ayrı meyve var. Bu meyve ne meyvesi arkadaşlar biliyor musunuz? Bu şeker hastalığına çok iyi geliyormuş. Ben bilmiyorum adını falan. Şöyle bir şey. Ne? Lelebora mı? Gelebora. Aa, Gelebora'ymış bunun adı. Bakın kara kara böyle üzüm, kara üzüm gibi.
Yedi bunlar tatlı.
Yediğim mi? Tatlı mı? Ha, şöyle bir şey. Gelebora'ymış adı, bakın arkadaşlarım. Şöyle meyveleri var.
Yeni.
Yenir, yeniyormuş. Şeker hastalığına çok iyi geliyormuş. Gelinim dikmiş. Onlar da şöyle olmuşlar. Çok güzeller şöyle.
Niye şeker hastalıkları tatlı?
Şeker hastalığına. Evet, tatlıymış. Bak Mehmet yedi, tatlı diyor. Ben de yiyeyim bir tanesini. Hafif ekşimsi. Hmm. Çok lezzetli bir şey değil ama şeker hastaları iyiymiş. Şifaymış yani. Şöyle lahanaları, kabakları, mısırları. Buraya bahçe yapmış gelinim. Sarımsakları vardı. Onları da kazmış. Şurada biraz domates, domatesle biber, pırasa yapmış. İşte ufak ufak, küçük küçük şöyle. Şöyle yakından göstereyim. Çocuklar da cıvıl cıvıl sevincimizi paylaştık çocuklarla. Çocuklar inekleri seviyorlar arkadaşlar. Biraz gölgede kalmış bunlar. Şöyle. Burada da var minnacık bir kabak. Kabaklar dökmüş. Bakın. Minnacık bir kabak da burada var. Kim? Gelsin mi? Kabaklara bakıyoruz. Burada da kuyu var bakın arkadaşlar. Bahçenin kuyusu. Burada kabak var mı bir bakalım. Bunun, bunun kabağı var mı diye bir bakalım. Bunun kabağı var mı? Bunların daha kabakları olmamış. Mısırlar var. Burada da bezelye. Bezelyeler. Bezelye de dökmüş mü? Çiçekli daha. Daha ha dökmüş bakın. Bezelye yeni dökmüş daha. Şöyle bu da buna da lahanalar. Siz çıkın anneciğim, ben gelirim. Burada da kabaklar var. Aa, kocaman kabak dökmüş. Bakın burada kocaman bir kabak. Tazecik. Çok güzel. Şu da ölmüş. Bunu buzağlara versin. O iyilemiş, kurumuş yani. Şöyle kıyı boyu kabaklar var. Aha burada da var bir tane kocaman kabak. Kocaman kabak.
Şöyle gezen bakalım. Bu da cennet meyvesi. Bu kurumuştu. Tekrar dibinden puşkunları çıkmış. Aha, jandarma ekipleri de geldi arkadaşlar. Biz hayvanları bulduk, kendimiz bulduk şimdi. Jandarmalar da aramıştı ya. Onlar da bize dediler bulduğunuzda bilgi verin biz gelelim soruşturalım dediler. Geldiler, şimdi bilgi vereceğiz onlara. Soruşturma yapıyorlar. Muhtarımız ve jandarma ekipleri bulunduğuna dair şu şeylerin bilgileri tamamlıyorlar. Şöyle ineklerimizi çektiler. Görüntüsünü, fotoğrafını, her şeysini. Şöyle. Şimdi de jandarma ekipleri gidiyor. Şöyle soruşturmayı yaptılar. Kaç günlerdir ilgileniyordu, arıyorlardı. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden, herkesten Allah razı olsun. Şimdi de kaç mal geldi, zayiat var mı, yok mu? Tam tamına geldi mi, nerede bulundu, ne oldu diye onun şeyini yaptı. E, raporunu almaya geldiler. Böyle biz de çocuklarla kaldık. Yukarıya çıkacağız şimdi. Ömer, sevindin mi inekleriniz bulundu diye koçum? Benim oğlumun küçük oğlu bu. Bu da kızımın küçük küçük oğlu. Minik kuşlar bunlar. İyi bakalım arkadaşlarım. Böyle buranın havası, suyu nasıl güzel. Işıl ışıl esiyor. Bak şıkır şıkır esiyor her yer. Geliyor anneciğim. Haydi bakalım. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Bizleri izlediğiniz için Allah razı olsun sizden. Hoşça kalın.